Türk Haber ekranlarındasınız. Ben Pelin Zengin. Yakın gündem başlıyor. Dış gelişmeleri ve sıcak başlıkları bu masadan konuşacağız. Ankara stüdyolarında iki değerli de konuğum olacak. Değerlendirmelerini almak üzere hemen sizlere kendilerini takdim etmek istiyorum. E, gazeteci Ercan Gürses bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pelin Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler ve diğer e, konuğumuza da geçecek olursak akademisyen Doktor Damla Taşkın bizlerle. Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sıcak başlıklar var aslında. Dünya gündemi de Türkiye gündemi de hızlı bir şekilde ilerliyor. Hemen aslında şu konuyla başlamak istiyorum. A B D Başkanı Trump'la e, Rusya Devlet Başkanı Putin arasında bir e, konuşma vardı. E, Trump bir açıklama yapmıştı. O açıklamalar çerçevesinde tepki göstermişti Putin'e. Yapmış olduğu Kiev'deki saldırılara ilişkin e, çıldırmış ifadesini kullandı. E, sizlerden başlayalım isterseniz Sayın e, Gürses, neler söylersiniz bu konuda?
Şimdi şöyle Pelin Hanım, aslında şunu açıkça söyleyelim. Yani ben Putin'in çıldırdığını zannetmiyorum. Putin'in kafasında bu master plan başından beri vardı. Ve Putin bir amacına, kafasına matuf olduğu bir amaç var ve o limite kadar gelecek. Yani bir ateşkes görüşmesi ve bir barış anlaşmasına bu süreç evrilecekse, ki günün birinde evrilecek, hepimiz çok iyi biliyoruz. O zamana kadar ne kazanırsa onun kendisi açısından bir kazanç ve bir kar olduğunu düşünüyor. Trump açısından da şöyle düşünmek lazım. yirmi dört saati bir metafor olarak söyledi belki ama yirmi dört saatte ben bu işi bitiririm. Yani burada bir barış sağlarım demişti. Bu işin yirmi dört saat, öyle kırk sekiz saat, birkaç ay filan vesaire gibilerinden bir böyle sınırlamaya tabi tutulmayacağını da çok net bir şekilde anladı. Putin de öyle, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümünde böyle bir barışa teşne olabilecek bir ülkenin devlet başkanı olmadığını göstermek istiyor. Bunu açık açık söyleyelim. Şimdi evet, yani bir barış masasına oturulacaksa o barış masasında sizin neleri, yani burada yapılan e, katliam, onu söylemem gerekiyor. Masum insanları siz bombalıyorsunuz, Kiev'de olsun, Moskova'da olsun ya da başka bir yerde olsun. Ve bu savaşı bitirmek yönünde de mesela Putin'in şuna da ayak dirediğini çok iyi biliyoruz. Önce ateşkes, sonra barış anlaşmasına karşı çıktı. Değil mi? Ateşkes, yani hocam çok daha iyi bilir ama önce bir ateşkesi ortaya koyarsınız, sonra barış anlaşması için masaya oturursunuz.
Evet.
Ama Putin diyor ki ben diyor şayet böyle bir ateşkese yanaşırsam onların toparlanması için bu fırsat olacak diyor. Buna imkan vermeyeceğim diyor. Dolayısıyla ben yani Putin'in orada böyle kolay lokma olmadığını, masaya çok böyle oturacağını ama masaya oturduğu zaman da, masaya oturmak şu anlamda söylüyorum, ateşkes anlamında masaya oturmaktan bahsediyorum. Daha güçlü, eli daha böyle açıkçası daha fazla toprak sahibi olmak, Ve Ukrayna'yı daha fazla, daha, dolayısıyla Avrupa'yı daha fazla köşeye sıkıştırma anlamında bu adımları attığını düşünüyorum. Trump da tabii buna çok tepki gösterdi. Trump da şöyle bence tasarlıyor işi. Bir an önce ben barış olsun da, yani onun barış hayranı ya da barış düşkünü olmasından kaynaklanmıyor bu. Bir an önce ben Ukrayna ile yapmış olduğum başta değerli madenler anlaşması, benim şirketlerim güzelce kollarını sıvasın, o işe girsin diye düşünüyorum.
Aslında barışçıl değil de kendi çıkarları doğrultusunda.
Elbette yani bu reel politiğin insanlık dışı yüzünü de gösteren bir şey. Reel politik açısından da dünyada çok böyle örnek gösterilebilecek liderlerden birisi Trump. Öyle insani olmadığını zaten çok da açıkça söyleyebiliyor da. Yani ben insani olarak bakmıyorum demiyor elbette ama diyor ki yani benim burada böyle hem şirketimin hem şirketlerimin hem devletin âli menfaatleri doğrultusunda burada yaptığım işlere bir an önce başlamak istiyorum. Bu nedenle siz de artık şu inadınızdan vazgeçin diyor. Önünde sonunda işin gideceği yer orası ama görünen o ki Trump'ın en başta söylediği gibi Zelenski'ye senin elinde kart yok dostum demişti. Gerçekten şu anda Ukrayna'nın masaya otururken elinin çok zayıf olabileceği ortaya çıkıyor. Elbette bazı toprak tavizleri söz konusu olacak. Bunu Rusya da söylüyor ama o toprak tavizlerinin hiç Kırım'a falan uzanmayacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla gidişat evet yani şu an itibariyle bir sıcak çatışma noktasında ama Putin'in kafasında bir limit olduğunu, bir zamanlama olduğunu da düşünüyorum açıkçası.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında hocam?
Pelin Hanım, öncelikle kesinlikle Ercan Bey'e katılıyorum. Yani bakış açısı çok doğru bir yerden. En baştan beri Putin'in planı zaten böyleydi. Yani kesinlikle Donald Trump'la birlikte bir barış görüşmesine sağlıklı bir şekilde ilerlemeyi düşünmüyordu. Çünkü en başında Ukrayna'yı kesinlikle sahip olmak istediğini kendisi de söylüyordu. Zira bu Trump'tan önce başlayan bir konu aslında. Yani Biden'la başlayan bir süreç. Ve Biden biliyorsunuz ki fazlasıyla mantık dışı bir Orta Doğu politikasına sahip bir liderdi. Zira biliyorsunuz Gazze soykırımı da yine onun döneminde başladı. Rusya-Ukrayna krizi yine onun döneminde başladı. Yani şu an mevcut olan bütün problemler aslında e, Trump'ın so- yani Trump sonrası dönem ve Biden'ın başladığı dönem aslında hemen hemen başladı. Ve Biden'dan sonra mevcut olan e, bu açık durum, yani e, uluslararası alandaki bu konjonktürün değişme aşaması Trump'la birlikte aslında hızlanmış oldu. Neden? Çünkü artık bir e, BRICS'le birlikte aslında başlayan bir süreç. Yani BRICS'ten sonra artık e, hem Avrupa ülkeleri hem Amerika Birleşik Devletleri, Afrika, Özellikle Kafkasya ve Asya bölgesi güçlenmeye başladı. Zira burada artık Çin gibi bir devlet gördük. Yani çünkü eskiden biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri tek başına görünüyordu. Ama artık şimdi Çin de var. Çin'le birlikte Rusya da var. Dolayısıyla e, Ukrayna şu anda e, hem Çin ve Rusya tarafından e, bir tampon bölge olarak görünüyor. Yani Ukrayna'yı alan Avrupa'nın da anahtarını alacak gibi düşünüyor. E, geçen yayınımızda şundan bahsetmiştik. E, Putin'in e, biliyorsunuz bir e, akıl babası var ve kendisi e, bu akıl babasının e, başlatmış olduğu e, politikaları yürürlüğe koymak istiyor. Bu nedir? E, Rusya'dan, yani Rusya'nın kuruluş aşamasında e, topraklarını alıp giden bir oligark var. Ya bu oligarşinin aslında tekelini elinde tutmak istiyor. Peki bunlar nerede? Avrupa Birliği'nde. Avrupa Birliği'ne karşı gelen bir e, akım var zaten biliyorsunuz, e, aşırı sağ. Bu aşırı sağ Putin fazlasıyla destekliyor. Neden? Çünkü Avrupa'nın düşmesi demek Putin'in de kazanması demek. Dolayısıyla şu anda Avrupa'nın yükselen bir aşırı sağda olması hem Trump'ı endişelendiriyor hem de Putin hariç diğer devlet, e, devlet liderlerini de etkiliyor aslında. Peki şu taraftan bakalım. Şimdi e, bu konjüktürde, yani süreç böyleyken ve Trump seçildiği zaman biliyorsunuz ilk önce Putin'le görüştü. Hı hı. Her yerde birlikte fotoğraflarını gördük. Samimi pozlarını gördük, açıklamalarını gördük, birlikte ilerlemek istediklerini, işte Suudi Arabistan'da görüşmelerini, yani herkes şey dedi, Trump ve Putin neden bu kadar samimi? Neler oluyor? Ve hani hala devam eden bir savaş varken Donald Trump Putin'in yanını, arkasını mı tutuyor dediler. Hatta akabinde hızlı bir şekilde biliyorsunuz Beyaz Saray'da Donald Trump'ın Zelenski'yi azarladığı bir sahneye tanık olduk. Sonra dedik ki evet tamamen e, Trump'ın Putin'in yanında olduğunu ve Putin, e, Trump ne isterse Putin bunu yapacak diye düşünmeye başladı. Sosyal bir algı oluştu evet. Kamuoyunda. Peki sonunda ne oldu? Bakın dün açıklama yaptı sizin de söylediğiniz gibi Donald Trump. Dedi ki Putin çıldırmış durumda dedi. İyi de en başında zaten bunu biliyorduk. Biz dahi biliyorduk. Demek ki aralarında bir anlaşmazlık var şu anda. Ee, ki ben bunu şuna da bağlıyorum açıkçası. Ee, Suriye politikasına çok bağlıyorum. Çünkü biliyorsunuz Suriye'nin e, üzerinde Rusya'nın gücü çok fazlaydı. Çok fazlaydı. Peki şimdi ne oldu? Rusya'nın artık orada bir gücü kalmadı. Çin dahi yok artık orada. Ee, ve en son geçen hafta e, Fransa e, Cumhurbaşkanı Macron'la e, Suriye Hükümeti Başbakanı Şara bir görüşme yaptılar ve ticari anlaşmalarda bulundular. Şimdi Suriye'nin üzerindeki ticari yaptırımlar da kaldırıldı. Yani burada Rusya'ya artık bir pay yok gibi bir izlenim var açıkçası. Yani sanki Rusya bir şekilde Orta Doğu'daki gücünden ve hegemonyasından uzaklaştırılıyor gibi düşünüyorum. E, hatta İstanbul görüşmelerine katılmama sebeplerinden bir tanesi de bence bunlar.
Dolayısıyla şu anda öyle değil mi Ercan Hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Suriye'de mesela orada hem İran hem Rusya bayağı bir taban kaybetti hocam.
Evet. Evet.
Sözünüzü bölmek gibi olmasın.
Estağfurullah, doğru doğru.
Çok çok önemli bir gelişme bu sekiz Aralık devriminin bir sonucu aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
O yüzden de şu anda Trump'la Putin arası ilk zamanlardaki olduğu gibi değil. Aslında e, bunu şuna da bağlayabiliriz. Putin o dönem hakikaten Biden çok destek veriyordu. E, Rusya-Ukrayna savaşında, Suriye'deki gücünün e, artması konusunda, İsrail'deki varlık konusunda. Ama şimdi Biden yok, Trump var, politikalar farklı. Trump artık şunu istiyor, savaş olmasın ben para kazanayım istiyor. Biliyorsunuz Orta Doğu'yu gezdi, oldukça yüklü paralar topladı.
Evet.
Hatta Afrika liderini uçağın yok mu bana verebileceğin gibi bir sahneye yine tanık olduk Beyaz Saray'da.
Sonra savunma sistemine epey para harcadı.
Kesinlikle altın e, kubbe gibi.
Soydu adamları <laughs>
Aynen yüz yetmiş
<laughs>
resmen.
beş milyar dolar.
Evet. <laughs> Evet, yani para kazanmayı, parayı çok seven bir adam.
Evet.
E, Putin'den de para alamayacağını biliyor. E, Rusya-Ukrayna savaşı uzarsa para kaybedeceğini biliyor. E, Avrupa'nın zayıflaması demek, e, Trump'ın da Avrupa'yı sömürgeleştirememesi demek. Yani savaşlar bitsin ki ben e, Amerika'nın bu ticari açığını artık toplayayım istiyor.
Hı hı.
Çünkü bir iş adamı gözüyle bakıyor şu anda hayata.
Tamamen o.
Kesinlikle. O yüzden de hani Putin çıldırmış durumda demesi şu aslında. Trump'ın kafasında bir fikir vardı. Bunu Putin'e yaptırabileceğini düşündü, yaptıramadı.
Hı.
Dolayısıyla şu anda da hani bize şu mesajı veriyor. Ben elimden geleni yaptım. Artık Putin e, yapacağını yapacak. Yani herhalde bu savaş uzayacak. Ben bile engel olamıyorum diye aslında kamuoyunu, yani uluslararası kamuoyunu hazırlıyor diye düşünüyorum açıkçası. E, bunu da hatta yani çok yakın zamanlarda bu hafta belki de yarın e, Putin tarafından da bir açıklamayla sonuç, yani somutlaştırılacağını düşünüyorum açıkçası Pelin Hanım.
Peki şimdi Trump demişti ki Rusya-Ukrayna savaşı aslında esas olarak baktığımızda Biden'ın sorunu çerçevesinde demişti.
Evet.
Peki o zamanda baktığımızda Trump olduğunu düşünürsek onun yüzünden de Rusya-Ukrayna savaşı çıkma ihtimali var mıdır? Buna nasıl yorum yaparsınız?
E, açıkçası ben Trump'ın savaş başlatmaya çok da istekli olan bir lider olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani savaş olmasın ama e, yani savaş çünkü para kaybettiriyor. E, savaşla ka- para kazanmayacağını biliyor. Yani Trump seven, <laughs> tabii ki çok çok seven bir insan.
Şimdi parayı da seven biri olduğunu düşünürsek doğru.
E, ve dolayısıyla hani savaş olmasın e, ama psikolojik harp olabilir.
Hı hı.
E, veya ekonomik savaş olabilir. Yani savaşın, harbin farklı metotlarını kullanmayı seven bir lider. Yani ona göre askeri e, savaş, e, silah demek biliyorsunuz, yani para harcamak demek.
Hı hı.
Parayı daha minimum harcayabilecek ve daha fazla para kazanabilecek yöntemler biliyor. Çünkü aileden gelen bir ticari e, zekaya sahip ve tecrübeye sahip,
Zeka.
Doğru.
şirketleri olan bir lider. Yani neden savaş istesin ki para kaybedeceğini? Onun yerine daha akıllı, daha e, Sinsi planları olan bir e, lider. Yani bakın Trump e, zamanında e, her ülkeye karşı e, büyük kırmızı kartlar gösteriyordu. Ancak şu an daha yumuşak bir politika izlediğini görüyoruz. Bunun sebebi de kendi döneminden önce, yani Biden döneminde bu ticari açığın ve ekonomik yaptırımların çok fazla olması ve Amerika'yı zor duruma düşürmesini görüyoruz. Bu sadece Amerika'yı değil, e, Trump'ın kendi şirketleri, Elon Musk arkasında büyük hmm. oligark insanların da, yani çok uluslu şirketlerin de maddi olarak e, zorlandığı e, için aslında biraz da bu kadar ılımlı bir siyaset izliyor. Çünkü tek başına kazanmadı bu seçimi. Yani büyük devlerle, büyük uluslar, uluslu şirketler e, sayesinde kazandı. Elon Musk, işte Zuckerberg, yani bir sürü aslında bilim insanı ve iş adamı çok destek verdi Trump'a. Şimdi onların da sözünü dinleyerek bir dış politika izliyor. Savaşları durduruyor, durdurmaya çalışıyor. Aynı zamanda da pazarlık unsuru olarak bölgeden hem e, petrol, doğalgaz, yani ticari kaynakları talep ediyor, hem de diplomatik olarak ne kadar arabulucu bir model olduğunu da aslında bir nebze, yani sözde göstermeye çalışıyor. Ki şu anda hakikaten Trump'ı biz e, savaş istemeyen daha pozitif bir lider gibi düşünmeye başladık. Öyle değil mi? Yani şu an herkes öyle düşünüyor. Biden kötü, e, Trump iyi gibi görünüyor. Ancak dediğim gibi bu aslında stratejisinin farklı olduğu anlamına geliyor. Yani savaş istemiyor derken para harcayarak istemiyor. Yoksa tabii ki yapıyor. Vekaletler savaşı üzerinden yapıyor biliyorsunuz.
Tabii. Ticari savaşı istiyor.
Ticari savaşı istiyor, psikolojik harp yapıyor. Yani hatta yeri geldiği zaman işte salgın hastalıklar gibi konularda bile hani gerekirse yaparız diyen bir insan. Hatta uzay savaşlarından bahsediyor. Biliyor musunuz e, Trump Tower'da kendisine ait olan işte Trump Tower e, uzay üstüne kadar e, şeyini almışlar, patentini almış. Yani uzaya kadar Trump Tower'ın olduğu yer bana ait diyor. Yani havayı da <laughs> aslında hani e, o koridoru dahi alabildiğini söylüyor.
Hmm.
Yani e, bu mentalitedeki bir liderden açıkçası e, Biden gibi bir liderin politikalarını karşılaştırmak çok zor. Çünkü çok ilgisiz. Peki bu nereye evrilecek dersek eğer? Putin, Trump gibi hızlı ilerleyen ve hızlı bir şekilde karar alıp uygulayan bir lider değil. Ve gerekirse e, savaş, yani çünkü biliyorsunuz K G B geçmişi olan bir asker aslında kendisi. Yani savaştan kaçınmayan, farklı metotlar da denemesine rağmen askeri harekatları da destek olabilecek bir lider. Yani şu an Putin para kaybetmekten korkmuyor. Arkasında zaten Çin gibi bir dev var. Ve sömürgeleştirdiği hala, yani Türkiye devletler var, diğer Afrika'daki ülkeler var. Yani her ne kadar paraya ihtiyacı olsa da Rusya'nın e, tarih boyunca oturmuş bir devlet geleneği var. Ve e, hiçbir şekilde yani savaştan ve askeri harekattan geri durmaz. Çünkü Rusya'yı güçlü yapan da aslında bu algı.
Girdiği yerden de çıkmıyor.
Çıkmıyor, evet.
Ve onu da insanların bilmesi lazım yani.
Kesinlikle, kesinlikle Ercan Bey, çok haklısınız. O yüzden yani e, Trump'la Putin arasında bir çatışma mı var derseniz kesinlikle bir çatışma, bir fikir ayrılığı var.
E, peki bu neye evrilir derseniz, işte burada e, diğer devletlerin, yani Türkiye gibi bu iki devlet arasındaki arabuluculuğu yapacak devletin e, rolü önemli. E, ama Ukrayna konusunda şu anda e, hakikaten zor bir durum var. Yani Ercan Hoca'nın da bahsettiği gibi masum insanlar e, sınırlarda e, ölüyor.
Ölüyor, evet.
E, ama işte dediğim gibi yani bunun çözümünde önemli olan bu anlaşmazlığın sebebinin tam olarak ne olduğu. Bugün Trump bize ne dedi? E, bir açıklama yaptı. Putin dedi e, Ukrayna'nın yarısını değil tamamını istiyor. Çıldırmış dedi. Ama biz zaten bunu başından beri düşünüyorduk böyle bir şey ihtimal var diye.
Hı hı.
E, belli ki Putin bu konuda diretiyor. E, Trump belki bir pazarlık yapabileceğini, hani iş adamı kimliği gibi düşünüyor. Hani pazarlık yaparım, yarısını alır, ona bile razı olurum, ederim Zelenski'yi diye düşündü. Zelenski tamam dedi aslında. O yüzden İstanbul'a geldi görüşmeye. Ama Putin e, biraz daha elini artırdı ve dedi ki ben e, ülkenin tamamını istiyorum. Dolayısıyla bu e, işin sonu e, biraz daha uzayacak gibi görünüyor açıkçası benim fikrim. E, ama önümüzdeki günlerde Putin'den gelecek bir açıklama olursa eğer e, konunun gidişatını daha iyi anlayacağız diye düşünüyorum.
E, yapar mı böyle bir açıklama peki? Beklenir mi?
Yapabilir. Yapabilir. Eğer çok sıkıştırırlarsa Putin'i, çünkü iş yaptığı bir sürü devlet var uluslararası alanda.
Hı hı.
Eğer sıkıştırırlarsa böyle bir açıklama yapmak zorunda kalacaktır. Kendisi yapmayabilir, yardımcısı aracılığıyla da yapabilir.
Sözcüsü vesaire, evet, yapabilir.
Hı hı, evet.
Şimdi dedik ki aslında Trump'la Putin arasındaki sürtüşmeyi konuştuk ancak e, Trump bu açıklamalar çerçevesinde e, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski için de bir ifade kullandı. E, onun yaptığı her konuşma bir sorun e, yaratıyor. E, konuşmasın gibi bir aslında ibareye çıkıyor bu nokta. E, bu kısımda ne söyledi ki Zelenski, Trump böyle bir açıklama gereği duydu?
Zelenski'nin geçmişine atıfta bulunuyor Pelin Hanım. Yani Zelenski tarzı liderleri sevmiyor Trump. Bir kere Trump'ın bakış açısı itibariyle Zelenski'yi gördüğü zaman Biden'ı görüyor aslında. Yani Biden ve demokratlardan nefret ediyor ve Zelenski'yi de onlarla işbirliği yapan, geçmişte Avrupa Birliği'ni de dünyayı da en azından o sürece sürükleyen birisi olarak görüyor ve Zelenski'yi azarlamasının ardında da o var.
Hmm.
Tutmuyor o tarz liderleri. Yani oturulup konuşulacak, beraber sorunları çözülecek, elindeki kartları ver, bak kartın yoksa bana tabi olacaksın tarzı bir lider Trump. Hocam çok güzel anlattı biraz önce. Yani ticari olarak bakıyor olaylara.
Hı hı.
Zelenski'nin bu anlamda işte onun böyle kendisi anlamında elbette haklı olduğu noktalar var Zelenski'nin, bunu söyleyeyim. Yani sonuçta adam ülkesini de savunuyor bir yerde. Yöntem olarak farklılıklar var. Yöntem olarak eleştirilecek çok noktası var. Avrupa Birliği'ne bu kadar güvenmesi ve kendisini bu savaşa tabi tutması, NATO konusundaki bu ısrarı gerçekten çok eleştirilecek konular. Bana göre de son derecede yanlış tutumları söz konusu olmakla birlikte, yani Kırım konusunda Donetsk, Luhansk, işte Herson, İşgali, Zaporojye, buraların işgal edilmesi konusunda haklı. Ona bir şey diyemeyiz. Ama bir yandan da şu var, dünyanın vahşi gerçekleri var.
Evet.
Onları da görmek gerekiyor. Trump işin bu noktasına Zelenski'yi çok böyle tutmuyor açıkçası. Ama Zelenski de bir noktaya getirdi. Yani o Papa'nın cenaze töreninde o sandalyede oturulan görüntü öyle çok rastlanan bir görüntü değil.
Hı hı.
Tabii.
Evet, o da dünya gündeminde bayağı konuşulan bir
O görüntünün de servis edilmesi. Tabii.
Hı hı.
kareydi.
Yani bir yandan da onu servis ettirdiler. Yani isteseler de o görüntüyü pek tabii ki vermezlerdi.
Vermezlerdi.
Onu söylediler. Şimdi Zelenski'nin bir noktaya, hocamın dediğine sonuna kadar katılıyorum. Zelenski'yi bir noktaya getirdiler. Zelenski şu anda oturma noktasında, masaya oturma noktasında İstanbul'da da istekliydi. Ankara'daydı gerçi ama İstanbul'a gideceğim demişti.
Hı hı.
İstanbul'a gidebilecek noktadaydı. Bundan sonrası için artık Putin'de. Yani Putin ne yapacak? Şimdi şu tez çöktü. Dediler ki mesela yıllar öncesinde bu savaşın ilk başladığı, ilk patlak verdiği noktada biz Avrupa Birliği, Biden yönetimi Amerika arkasına almış bir şekilde bir sıkıştırırız. Bir de ekonomik ambargo koyarız. Petrolü de yükseltmeyiz. Rusya'nın boğazını sıkarız, Rusya dayanamaz. Rusya dayandı. Dayandığı gibi yani savaşta da çok ilerleme kaydetti. Yani Rusya'yı bu şekilde sindiremeyeceklerini anladılar. Trump başka bir metotla gidiyor şimdi. Şimdi o metotla giderken de Zelenski'nin geçmişteki davranışlarına da bence son derecede antipati duyduğu için zaman zaman Zelenski'yi de eleştiriyor.
Hımm.
Şimdi bir yandan da iki tarafı da eleştiren bir politika içerisinde masaya oturtacaksak ben bir denge noktası da oluşturayım diyor. Putin delirmiş, çıldırmış derken bir yandan da Zelenski'yi eleştiriyor ve iki tarafı da tabiri yerinde bilmiyorum da Putin'e belki yapamaz ama Zelenski'yi biraz daha süklüm püklüm olarak masaya oturtmak istiyor. Yani
Hmm.
Evet.
değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi Beyaz Saray'da o azarladıktan sonra sonra Zelenski'nin yani olmasa iyiydi, yanlış anlaşıldım, şöyledir, böyledir, ben yine otururum, konuşurum demesi de aslında işi bu noktaya getirdi.
Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla evet, son tahlilde iş şu noktaya geliyor. Şu anda tamamen tek parametresi kaldı bence ateşkesin Putin.
Evet.
Putin. Yani Trump'ta, Zelenski'de artık masaya oturulması ve konuşulması, artık bu işe nokta konulması için bence yani farklı farklı yerlerden de olsa mutabıklar, artık kaybedilen toprakları ne yapacaklar bilemiyorum. Ama Putin ne zaman kafası eserse ya da ben bir master planı olduğunu düşünüyorum, bize öyle geliyor ama kafasına bir zamanlama ve limit var.
Hı hı.
O zaman hocamın dediği gibi bir gün masaya oturacak. Çünkü hiçbir savaş ila nihaye sürmez yani.
Hı hı.
Tarihe de baktığınız zaman yani hiçbir savaş yüzlerce yıl falan sürmez. E, günün birinde mutlaka masaya oturacak. E, Trump'ın istekli olması bence yani aynı bakış açısından bakmıyoruz ama bizi umutlandıran bir gelişme bölgemizde bu savaşın bitmesi açısından. E, ben de bu yıl içerisinde bir gelişme olabilecek gibi görüyorum sanki.
Hı hı.
Ee, peki bu noktada A B D'nin Rusya'ya olan yaptırımı yakın mıdır?
Yani yaptırımı kaldırması gibi bir şey elbette, yani savaş e, sonlandırılacaksa, ateşkes için masaya oturacaksanız dediğim gibi herkes elindeki kartları açacak Pelin Hanım. Yani onlar da diyecek ki yani bana yaptırım uyguladınız. Ben çok işe yaradığını düşünmüyorum ama bunu söyleyecek. Bu yaptırımı kaldırın. Elbette Trump bu yaptırımı kaldıracak bakın. Yani böyle bir ateşkes ortamı olursa yani onun ilk şartlarından birisi Rusya'ya yaptırım. Şayet buna öncülük ediyorsanız Rusya'ya yaptırım yapmanızın bir anlamı yok. Ama eğer o yaptırım kalkarsa, burada kendimize de bir pay çıkartacağım. Siz Rusya'dan S dört yüz aldı diye Türkiye'ye yaptırım, CAATSA yaptırımları uygulamanızın hiçbir anlamı yok. Siz Rusya'ya yaptırımı kaldırıyorsanız Türkiye'ye haydi haydi kaldırmanız lazım.
Evet.
Ortada da böyle mantık dışı bir durum söz konusu. Elbette ben o yaptırımların kaldırılacağını böylesi bir ortamda düşünüyorum. Ama yaptırımlardan daha önemli konular topraklar. O toprakların hangisinden Rusya çıkmayı kabul edecek? Yani bir taviz, karşılıklı taviz verilecek. İllaki verilecek. Ben hiçbirisinden çıkmıyorum. Siz bütün tavizleri verin, yaptırımları da kaldırın. Olmayacaktır. Trump gelip belki sembolik de olsa Rusya'nın bazı yerlerden çıkması yönünde baskı unsuru oluşturacak ve bu yaptırımları da manivela olarak kullanacaktır eminim. Zelenski'yi masaya oturtmak da bir saatten sonra çok böyle zor olmayacak gibi geliyor. Ama iş ki Putin'i masaya oturtabilmek. Yani siz bakmayın bu kadar söylemlerin sertleştiğine.
Hı hı.
Trump söylemlerini sertleştirebilir. Böyle çok böyle diplomaside kullanılmayacak şeyleri de söyleyebilir.
Her zaman yapıyor.
Evet,
Yani yarı
Her zaman
bilindik bir
küfür bazında
yapıyor.
çıkışları var.
sözler bile söyledi geçmişte birçok e, politikacı için.
Hı.
Yani onları söylerken sonradan da o kişiyle masaya oturabiliyor ve anlaşabiliyor. Putin'in de yani benzer içerikte bir politikacı olduğunu ama biraz daha ağzı sıkı olduğunu söylemek lazım.
Aslında politika yapmak da böyle bir şey. Yani ne kadar ağır da eleştiri yapsa aynı masaya oturup gün geldiğinde yine bir eleştiri de olsa doğru ya da yanlış dinleyip birbirlerini anlayışla karşılamaları gerekir diye düşünüyorum.
Bunu yapmak zorunda.
Evet.
Ya dünya barışı için ya açıkçası yani burada tahlil yapıyoruz, analiz yapıyoruz ama ben açıkçası o öyleymiş, bu böyleymiş, bu çıldırmıştan ziyade bölgemizde bu savaş olmasın da ama bu tırnak içinde söylüyorum, kimse yanlış anlamasın. Ama bu deli öncülük etsin ya da bu çılgın adam öncülük etsin ama yeter ki bitsin bu iş diye bakmak noktasına geldim.
Hı hı. Tabii ki.
Elbette hocam da söyledi yani biz bu yani Trump'ın çok insani olarak bakmadığını biliyoruz bu işe. Yani diğerlerinin de çok birçok konuya insani olarak bakmadığını biliyoruz. Mesela başka bir konu ama dağıtmayacağım konuyu. Ee, İsrail mevzunda, Gazze mevzunda son zamanlarda Avrupa'da sanki düğmeye basılmış gibi hepsinin bir anda Gazze duyarlılığı ortaya çıktı.
Hı hı. Tabii.
Yani Avrupa Birliği'nin, İngiltere'nin o ticaret anlaşması, Fransa'nın, Kanada'nın bir anda böyle düğmeye basılmış gibi. İnsani duyarlılık böyle bir anda ortaya çıkabilen bir şey değil. Bir şeyler olmuş, konjonktürel bir şeyler söz konusu olmuş.
Hı hı.
Ben o konjonktürün de Ukrayna-Rusya'da e, umarım diyorum. Yani şu anda onun emaresini maalesef göremiyorum hocam ama umarım yakın zamanda inşallah o konjonktür de ortaya çıkar da bir şeyler tetikler ve ateşkes için birileri daha fazla çaba harcar.
Evet.
Ama dediğim gibi top şu anda dünyada Trump'ın elinde değil. Bence oradaki ateşkeste tek belirleyici var Putin.
Hı hı. Putin.
Putin dışında belirleyici yok.
Evet. Hocam siz katılıyor musunuz Ercan Gürses'in dediklerine?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum ve şöyle de bir ekleme yapmak isterim e, hocamın söylediklerine. Ee, Ukrayna'nın e, geçen sene biliyorsunuz e, NATO'ya üyelik için bir resmi başvuruda bulunduğunu da hatırlamak lazım.
Hı hı.
Evet, e, ve hı hı, Bosna Hersek'te de biliyorsunuz şu an büyük bir kargaşa başlamış durumda.
Bunu söylemek gerekiyor.
Ve Bosna Hersek de iki bin yirmi dörtte e, NATO başvurusunda bulunmuştu. Aynı zamanda Gürcistan'da da. Yani geçen sene NATO'ya girmek için resmi başvuruda bulunan ülkelerde hakikaten şu anda büyük problemler görüyoruz. Yani e, belki e, NATO'ya girmelerini engellemek isteyen devletler bu yönde bir girişimde bulunuyor da olabilir. Mesela Çin gibi. Çünkü NATO'ya girmeleri demek, şöyle düşünün mesela, e, Karadeniz'de e, önemli bir rezerv var. Sadece rezerv de değil, dünyanın en önemli jeopolitik bölgelerinden bir tanesi. Burada Rusya'nın Ukrayna'yı da alması demek, hem kıta sahanlığını genişletmesi demek, hem de Karadeniz'de daha fazla yüz ölçümüne ve hegemonyaya sahip olması demek. Dolayısıyla Ukrayna'nın aslında NATO'ya girmesi e, Rusya'nın güçlenmesine engel olacaktır. Ama öte yandan Ukrayna'nın NATO'ya üye olması yine aynı şekilde hem Rusya'yı hem Çin'i ve diğer ülkeleri, Avrupa gibi ülkeleri de aynı zamanda endişe ettirecektir. Çünkü mesela geçen yayınımızdan da bahsetmiştim. Montreux Boğazlar Sözleşmesi diye.
Evet.
Şimdi yirmi birinci madde diyor ki savaş halindeki ülkeleri dahi savaş geçi-, gemilerini geçirip geçirmeme kararı Türkiye'ye aittir diyor. Türkiye bu yani gerçekten çok önemli kararlar verdi ve çok yerinde.
İyi ki de varmış hocam o anlaşma yani bu arada. Onu da söyleyeyim ben yani.
Evet.
Evet.
Düşünsenize Ercan Hocam, e, o anlaşma olmasaydı ve bu savaş <laughs> sırasında Karadeniz'de savaş gemileri geçti.
Biz muhataptık savaşla doğrudan.
Biz
Doğru.
Tabii, tabii.
bizdik direkt yani e, bizim savaşa girmemiz an meselesiydi. E, böyle bir sözleşmeyi sonuna kadar hani kullanabilme yetkisi de zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da ve tabii ki Türkiye Cumhuriyeti hakikaten çok doğru kararlarla yerine getirdi.
Hı hı.
Ancak hakikaten çok riskli bir alandan bahsediyoruz. Çünkü hemen sınırımız da yani deniz sınırı olan bir ülke şu an savaşıyor. Ki vekaletler savaşı aslında biliyorsunuz yani sadece iki devleti görmüyoruz.
Tabii.
Dünyanın pek çok ülkesinin savaşı hali görüyoruz. Yani e, bu sözleşmenin önemi her ne kadar önemliyse e, NATO'ya girmesi ve girmemesi Ukrayna'nın da o derece önemli. Önümüzdeki günlerde biz bunu sıkça konuşacağız.
Çünkü Putin'i bir, bir nebze de bu anlaşmadan geri tutan ve rahatsız eden Ukrayna'nın inatla NATO'ya girme isteme kararı.
Bir de hocam çok özür dilerim böldüğüm için, affedin lütfen.
Hı hı, estağfurullah.
Yani Ukrayna bunun sözünü vermiş zaten. doksanlı yıllarda NATO'ya girmeyeceğine dair teminat vermiş. Yani bağımsız devletler topluluğu süreci içerisinde.
Evet.
Devletlerde devamlık esastır. Yani ben Rusya'nın işgalini haklı görmüyorum. Kimse yanlış anlamasın.
Hı hı.
Elbette Türkiye'de toprak bütünlüğünü savunuyor ama siz NATO'ya girme konusunda yani bunun Rusya'yı tahrik edeceğini artık bilmi, bilmemek mümkün değil yani.
Evet.
Bu böyle bir şeye.
Hı hı.
Ya bence bu saatten sonra onu zorlamak savaşın devamı anlamına gelmez mi hocam sizce de?
Hı hı. Kesinlikle gelir ama aynı zamanda Zelenski'nin de ne kadar korktuğunu gösteriyor.
Evet.
Çünkü Putin hakikaten bu kadar kararlı olduğunu, yani tarihte ilk kez Rusya'nın Ukrayna'yı almak için bu kadar kararlı ve emin olduğunu görüyoruz. Yani hakikaten Putin kafaya koymuş, yani Ukrayna'yı kesinlikle almadan hani ben başkanlık dönemini bitirmeyeceğim yönünde açıklamalar yapıyor Rus kanallarında bazen e, görüyorum.
Stalin'e kızıyor hatta yani. O, o verdi diyor yani sonuçta evet tarihle ilgili.
Evet, o verdi diyor, evet ve ben de geri alacağım diyor inatla.
Evet evet.
Evet.
Yani Ukrayna aslında hani bundan dolayı da belki e, bu kadar endişeli bir şekilde NATO'ya girme kararı almış olabilir. Önümüzdeki günlerde de bu konuyu bence derinlemesine konuşacağız.
Pekala, çok teşekkür ederim. Şimdi bir virgül koyalım isterseniz. Kısa bir ara, aradan sonra devam edeceğiz.